Evet, herkese merhaba. Ben Sıla Gökalp. Her Şey kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle beraber bugün işaret dili ile alakalı başlattığımız video serisinin ikinci bölümünü çekiyoruz. İlk videoda neler öğrendik? Harfleri, rakamları, sayıları öğrendik. Eğer izlemeyen seyirciler varsa gene kartlar butonundan gidip ya da aşağıya açıklama kısmına bıraktığımız linklerden gidip o videoyu izleyebilirler. Bugün sizlerle beraber ikinci videoda hangi konuyu ya da hangi kelimeleri işleyeceğiz derseniz hafta içi ve hafta sonları, yani hafta yedi günü, haftanın yedi gününün nasıl telaffuz edildiğini, yani pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar olmak üzere yedi günü nasıl işaret diliyle telaffuz ederiz onu öğreneceğiz. İlk videoda da dediğim gibi her zaman ağzınızın o işlev fonksiyonunu ve elinizin hareketlerinin paralel gitmesi gerek. Bazen dediğim gibi bazı işitme engelli vatandaşlarımız hani işaret diliyle hani çok anlaşamazsanız, hani anlatamazsanız ya da o size anlatamazsa sizin ağzınızı okuyorlar ki zaten işitme engellilerin çoğunun, çoğunun değil hepsinin ağız okuma yetenekleri de var. O zaman ilk önce haftanın hafta içilerden başlayalım. Pazartesini yaparken elimizi kapatıyoruz. Şu elimizi kapatırken işaret parmağımızla, baş parmağımızla işaret parmağımızı birleştirip göğsümüzü aşağıya yukarıya yaparken pazartesi diyoruz. Pazartesi. Şimdi hani hızlı geçelim, ondan sonra zaten tom, tümden baştan sona tekrar yaparız. Salıya gelecek olursak ellerimizi, serçe parmaklarımız hariç bütün parmaklarımızı kapatıyoruz. Salıyı derken sağ elimizin işaret parmağıyla sol elimizin işaret parmağını birbirine sürtüyoruz. Salı. Salı. Çarşambaya gelecek olursak sağ elimizin serçe parmağı, yüzük parmağı ve orta parmağını kapatıyoruz. İki elimiz kalıyor. İki elimizi kulağımızın arkasına götürerek çarşamba diyoruz. Çarşamba. Bu işareti hiç bozmadan bu işareti yan getirip burnumuzun üstüne koyarsak perşembe, perşembe diyoruz. Bu elimizi hiç kapatmadan orta parmağımızı yukarı kaldırıp çenenizden başınıza yukarıya doğru götürdüğünüzde cuma, cuma oluyor. Tekrardan hafta içleri hızlıca yapalım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma. Hafta sonuna gelecek olursak cumartesi en kolayı. Cumartesi. İki elinizi açıyorsunuz. Cumartesi diyorsunuz. Pazara gelecek olursak sol elimizin işaret parmağını, işaret parmağı hariç diğer parmakları kapatıyoruz. Sağ elimizde öyle işaret parmakları hariç diğer parmakları kapatıyoruz. Pazar. Pazar. Hani salıda birbirine sürtmüştük ya. Pazarda ise pazar. İki, iki işaret parmağımızı birbirine vuruyoruz. Pazar.
cumartesi ve pazar. Hızlıca haftanın günlerini tekrardan baştan sona sayalım beraber. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Tekrardan yapalım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Ee, harf, hafta içi ve hafta sonlarını öğrenmiş olduk. İsterseniz bir tekrardan ilk videodaki çektiğimiz, hatta hani rakamlar çok kolaydı. Evet ama hani alfabede biraz zorlanabilirdik. İsterseniz hemen bir hatırlatma amacıyla alfabeyi baştan sona bir tekrar sizlerle beraber, eğer hani serinin başından sonuna kadar izlemek isteyenler ya da izleyenler varsa tekrardan benimle beraber yapabilirsiniz. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K ya da K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Bu kadar. Harfleri de öğrenmiş olduk. bir, iki, üç, dörtler zaten çok kolaydı. Rakamları da e, sizlerle beraber şey yapmıştık, videoda çekmiştik. İlk bölümümüzden de gidip izleyebilirsiniz. Tekrar bir hafta içi ve hafta sonlarını tekrarlayalım. Ondan sonra bu videoyu kapatırız. Videomuzun üçüncü videosunu çekmeye de sizlerle beraber gideriz. Pazartesi, lütfen benimle beraber yapın. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Son kez yapalım, sonra videoyu kapatalım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Yaklaşık olarak beş beş buçuk dakikayı falan tamamladık. E, hafta içi ve hafta sonlarını sizlerle beraber öğrenmiş olduk. Dediğim gibi her zaman el işaretiyle, yani işitme engellilerle beraber bir sohbet haline geçtiğiniz zaman elinizin işlevleri, beden diliniz ve beden dilinizi kullanırken de ağzınızın açık ve net bir şekilde kelimeleri tane tane söylemeniz gerekmektedir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, diğer videolarımızı izlemek isterseniz de kanalımıza göz atabilirsiniz ya da aşağıya açıklama kısmına bıraktığım linklerden gidip videolarımı izleyebilirsiniz. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.